Hayırdır birden üçe takamadın herhalde. Atlı geliyor atlı, atlı geliyor atlı. Aman altındaki katlı. Dıvdım da dıvdım, bu sene de moda dıvdım. Dıvdım da dıvdım, bu sene de moda dıvdım.
Evet sevgili seyirciler, gezdik, gördük, oynadık, eğlendik, bir ton dayak yedik ve bir programın daha sonuna geldik. Her zamanki gibi e, alışılmış ve ananevi olarak programımı bir e, e, maniyle e, son vereceğim. Ama bu kez maniyi ben yazmadım. Değerli kameraman arkadaşım Eyüp'ün yazdığı Ayaş manisiyle son vereceğiz. Evet Eyüp, ben hazırım.
Yağmur yağdı, her yer yaş.
Yağmur yağdı, her yer yaş.
Bu gördükleriniz kara kaş.
Bu gördükleriniz kara kaş.
Yine düştük yollara sizin için.
Yine düştük yollara sizin için.
Bu kez gezeceğimiz yer Ankara Ayaş.
Bu kez gezeceğimiz yer Ankara Ayaş. Ama biz gezdik yani. Eyüp böyle olmaz ki. Neyse. Şimdi gezdiğimiz yer Ankara Ayaş. Hepinizi öpüyor Atilla Taş. <laughs> Çok komiyim ben. Çok komiyim ben. Hoşça kalın sevgili seyirciler.